Hangi takımı tuturursak o şampiyon olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir tane video ile karşınızdayız. Şu gördüğünüz şekerleri şuradaki kutuya atmaya çalışacağız. Ee, Fenerbahçe ve Galatasaray şeklinde bir totem yapacağız. Kiminki girerse bu senenin şampiyonu o olacak arkadaşlar. İlk şekerimizi Fenerbahçe için atıyoruz. Eğer ki bunu atarsam Fenerbahçe bu, bu sene şampiyon olacak. Eğer ki bu şekeri atarsam Galatasaray şampiyon olacak. Bu Fenerbahçe için ve bu Galatasaray için. Yine Fenerbahçe için. Oha, çok beceriksizim. Bu da son olarak Galatasaray için. Hiçbirini atamadığım için biraz büyük bir şey getirdim arkadaşlar. Tekrardan Fenerbahçe için atıyoruz. Oha. Bu Galatasaray için. Bu tekrardan Fenerbahçe için. Aa. Galatasaray için atıyorum. Girmedi. Son olarak Fenerbahçe için. Ve son olarak Galatasaray için atıyorum. Olmadı. İkinci turda da bir takımı şampiyon edemedik. Şimdi gördüğünüz gibi biraz daha büyük bir şey getirdik arkadaşlar. Geniş. Bunu Fenerbahçe için atıyorum. Bunu Galatasaray için atıyorum. Oy. Bunu Fenerbahçe için atıyorum. Oha. <laughs> Galatasaray için atıyorum. Aa, yerden sekip girdi. Ve arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Bu senenin şampiyonu büyük ihtimalle Galatasaray olacak. Yeni videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.